Saadet Partisi İl Gençlik Kolları'nın zina ve eşcinsellik adı altındaki basın açıklamasını yapıyoruz. Toplumun temelini sarsan en büyük tehlike zina ve buna paralel olarak yaygınlaşan eşcinselliktir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah indinde zinadan büyük günah yoktur ve sizin için en çok korktuğum şey zinadır şeklindeki ve buna benzer onlarca hadislerde dikkat çektiği zina dinimize göre en ağır günahlardan ve İslam hukukuna göre en ağır suçlardandır. Yine toplumların yerleşik kuralları olan örf ve geleneklerde zina ağır suçlardan sayılmıştır. Allah mefhumunu tarumar eden ve nesillerin güvenliğini tehdit eden bu suç için derhal önlem alınmalıdır. Evrensel bütün hukuk kurallarına göre kutsal sayılan ve garanti altına alınan değerler arasında kişilerin can, mal, akıl ve namus güvenliği sayılmaktadır. Yürürlükteki yasalar kişilerin can güvenliğini, mal güvenliğini ve akıl güvenliğini sağlaması için ne kadar uğraş veriyorsa namus güvenliği için de daha fazla uğraş vermelidirler. Zina toplumun çekirdeği olan aile yapısının temeline konmuş bir dinamittir. Ailenin korunması tüm hükümetlerin öncelikli vazifesidir. Bu doğrultuda zinanın yasalarımızda bir suç olarak tanımlanmasının vakti gelmiş ve geçmektedir. Yürürlükteki medeni kanunumuz nesebin korunması için boşanan kadınlara bekleme süresi koymuştur. Medeni kanunun 132. maddesine göre boşanan bir kadın hakimin yazılı izni olmadan 300 gün dolmadıkça yeni bir evlilik yapamaz. Nesillerin karışmaması ve nesebin korunması amacıyla böyle bir düzenleme varken ceza yasalarında zinayı önleyici bir maddenin varlığı şarttır. Yine yürürlükteki medeni kanunun boşanmaya ilişkin maddelerinde zina boşanma sebepleri arasında sayılmış ve zinayı yapan eş açısından ağır kusur kabul edilmiştir. Yani hukuk mahkemelerinde kusur sayılan zina ceza yasalarında kusur sayılmamaktadır. Başka bir deyişle hukuk mahkemelerinde suç sayılan zina ceza mahkemelerinde suç sayılmamaktadır. Bu kanunların uyumu ve hukukun ruhuna aykırıdır. Zina tıbbi açıdan da toplum sağlığını tehdit eden bir suçtur. Zinanın sebebiyet verdiği bulaşıcı hastalıklar insanın toplumda tecrit edilmesine veya ölüme kadar uzanan bir sonuca ulaşmaktadır. Zina eylemini psikolojik olarak da kişilerin yıprattığı bilimsel verilerle ortaya konmuştur.
Değerli basın mensupları, yıllardır ülkemizde zinaya karşı cezalandırma müessesesinin olmayışı toplumda kargaşayı beraberinde getirmektedir. Namus cinayetleri, kan davaları, fuhşiyata teşvik eden yayınların artması, yıkılan yuvalar, ortada kalan çocuklar vesaire yaralar açılmaktadır. Mevcut iktidar zamanında kabul edilen ve yürürlüğe giren 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'nun zinanın suç olarak yer almaması büyük bir eksikliktir. Yasa çıkmadan önce tartışılan ama Avrupa Birliği'nin baskıları neticesinde yasaya konulmayan bu hükümler gelinen süreçte toplumun yozlaşmasında başrol oynamıştır. 765 sayılı yasanın 440 ve 441. maddelerinde suç sayılan zina eylemi daha sonra Anayasa Mahkemesi'nce bu maddelerin iptal edilmesinden sonra boşluğa düşmüştür. Milletin değerlerini korumakla yükümlü iktidar ise eline geçen ilk fırsatta bu boşluğu doldurmak yerine yeni Türk Ceza Kanunu'nda bu konuya pas geçerek dolaylı yoldan bu cürme ortak olmuştur. Avrupa Birliği'nin gerek zinayı suç sayan yasa maddelerini engelleme gerekse eşcinselliğin önündeki engelleri kaldırma konusunda gösterdiği gayret ve dayatma milletimizin hassasiyetleriyle örtüşmeyen bir durumdur. Milletin arzusu dışında Avrupa Birliği'nin dayatmasıyla atılan her adım uçuruma doğru atılan bir adım olacaktır. Zinanın yaygınlaşmasına paralel olarak eşcinselliğin yaygınlaşması da insan fıtratına aykırı durumlardandır. Eşcinsellik toplumların yozlaşmasında önde gelen sebeplerdendir. Bununla beraber Avrupa Birliği'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne eşcinsel ilişkiye suç sayan yasanın kaldırması için yaptığı uyarı ve bu baskıların arka planını iyi irdelemek gerekmektedir. Zina ve eşcinsellik toplumların ortasına atılmış tahrip gücü yüksek bombalardandır. Buna karşı her milletin ve o milletin temsilcisi olanların tedbir alması ve bu yasayla düzenlemesi boynunun borcudur. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Allah Arkadaşlar.